Elazığ dahil yetmiş iki ilde zehir tacirlerine yönelik düzenlenen uyuşturucu operasyonlarında dokuz yüz yetmiş şahıs yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Elazığ dahil yetmiş iki ilde uyuşturucu madde satıcılarına yönelik son bir haftada devam eden operasyonlarda üç yüz elli iki kilogram uyuşturucu maddeyle dört milyon yüz elli sekiz bin adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini ve dokuz yüz yetmiş şüphelinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yetmiş iki ilde uyuşturucu madde satıcılarına yönelik son bir haftadır devam eden operasyonlarla ilgili bilgiler vererek üç yüz elli iki kilogram uyuşturucu maddeyle dört milyon yüz elli sekiz bin adet uyuşturucu hap ele geçirerek insanlara arz edilmesini ve toplum sağlığına zarar vermesini engelledik. dokuz yüz yetmiş şüpheliyi yakaladık ifadesini kullandı. Yerlikaya operasyonlarla ilgili Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinasyonunda İl Emniyet Müdürlükleri Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince bin dört yüz seksen yedi ekip, üç bin yedi yüz on iki personel, on dört hava aracı ve elli iki narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla Elazığ dahil yetmiş iki ilde operasyonlar düzenlendi ifadelerini kullandı.